Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız diyorsanız, arkadaşlar bugün çok üzücü bir haberle karşınızdayım. Bakın şurada ne diyor? Kupa Ligi bitti diyor. Yani bu ne demek oluyor? Kupalarım düştü. O kadar kastım, kupalar düştü. Übey diyoruz ve işte bugün yani düştüğümüz kupaları yeniden kazanmaya çalışacağız. Kupa kasacağız bu videoda yani. Ama ondan önce lütfen abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar hemen düşen karakterlerin kupalarını göstereyim arkadaşlar. Bakın Cordelius 649'a düşmüştü. Artie, Edgar, Mortis, Shelly, Leon, Spike, Mico, Colt, Jackie hepsi düşmüş. Çok üzücü. Evet ve tamam basıyoruz 142. Normalde ben bunu almıştım da yine de göstereyim dedim. Çıkışa bastık. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ben diyoruz kitten çık. Şuradan 20 rütbe düşen karakterlerimi ilk önce onlardan başlayacağım. Tamam, ilk baz değil. Bir artı ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Artı ile başlayalım. Haydi bakalım. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi kazanacağız yani. Evet. Devam. Devam. Ne yapıyorsun lan Dynamike abi? Evet. Şimdi şöyle şunları alalım. Gel hele gel gel. Gel gel. Gel oğlum. Gel lan. Gidiyoruz işte. Gidiyor. Evet. Özel harekat. Şunu da aldık. Alalım. Şurada pusalım. Dedim, şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle bir. Ne haber lan del çocuk? Pulsar. Ne haber lan Pulsar? Pulsar. Oğlum senin havan kime? Bak oraya gelince donduracaksın değil mi? Çakal. Çakal seni. Çakal seni. Çakal seni. Bakın oraya da gitmek tehlikeli olabilir. O yüzden çok riskli adımlar yapmayacağız. Sakin sakin adamların içinden geçeceğiz. Evet, Dynamike abi işte ne haber lan? Dynamike abi. Amcaoğlu ne haber lan? Amcaoğlu seni. Hop bir kere daha vurayım dedim, olmadı ki. Oha ayıcık ne kadar yük toplamışsın sen. Vay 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 koçuma. Oo öldü. Ayıcık öldü. Bak hele bak bak. Bak hele bak bak.
Geldiğin an ölürsün. Ben ölürüm ya da. Pardon abi ya. Pardon abi. Hatta abi demiyorum lan. Jeff Efe Acın. Çıkışa gel oğlum. Ne oldu lan? Öldün mü? Lan laymak salaksın ya. Öldüremedim. Neyse 4 kupamızı aldık. 504 kupa olduk. Şimdilik bu kadar yeter. Ender. Evet. DP katlayıcılar. XP. Falan filan işte. Şimdi sırada ne var diyorsanız bazında kupası var. Sıra Jackie'de. Jackie ile bir kupamıza böyle gidelim gidelim. Haydi bakalım. Evet. Ne haber lan Kit? Şimdi bakalım düşmanlarımıza. Şurada bir güzel oynayan mı? Aha, birinci yıldan beri oynayanı gördüm. Crow öldüreceğim, inat ettim. Ama öldüremeyebilirim çünkü o uzaktan beni öldürebilir, öyle bir şey var. Bir de benim Jackie'nin çok seviyesi olmadığı için olsaydı tokatlardım yani. Şimdi tokatlarım da yani seviyesi yok, ondan olabilir yani. Şimdi ne yapıyorsunuz? Merhaba, çekilin, kral geliyor. SMT11 Baba Pro Kral geliyor. Şunu ben alayım abisi. Lan oğlum, aha. Gel gel gel. Ben kaçayım şimdi. Dur bir dakika, ben onu alayım abisi. Nick. Lan oğlum. Lan. Bak hele bak bak. Crow dediği başına geldi. Git lan buradan. Adam ol lan. Konuş böyle. Konuş böyle sen. Lan. Sana diyorum 2 saattir. Konuşma lane demek yani vurma lane demek. Öyle bir şey. Şaka yapıyorum arkadaşım. Oğlum gelme la bir. Gelme üstüme. Bak hele bak bak. Troll gördü. Bak olmadı böyle. Çıkışa gelsin. Egemen. Egemen. Adam ol. Adam ol. Neyse. Oğlum Jackie nerede lan? Jackie kayıp. Arkadaşlar Jackie kayıp. Bulana bir şey vermiyorum. Aha Jackie geri geldi. Gerek yok, gerek yok. Şimdi arkadaşlar ben Buzz'la oynamak istiyorum. Buzz ve RT ile de oynayacağım çünkü 4 kupa çok az bir kupa. Evet. Evet, devam ediyoruz şimdi. Merhabalar. Aha. Demon. Demon ne haber lan? Demon'a bak, Demon'a. Bak hele bak bak. Kimlere görüyorum. Hoppa abi sen la o hareketlisin ama ben seni yine öldüreceğim ki. Hiçbir işe yaramayacak. Yine öldüreceğim ben seni. Ben seni yine öldüreceğim. Olmadı ki ya. Aksesuar boşa gitti, ben yine ultimi doldururum senden. Bak şu çemberden ultim doluyor her türlü. Her türlü ultim doluyor. Ben laciverde boyadım yani. Evet tamam. Bak hele bak bak. Lan yanlışlıkla gözüktü.
Lan oğlum vurma bak, ortada kaldım. Ben kaçayım en iyisi. Şöyle bir dakika bir dakika. Senin işinden geç, içinden geçeceğim oğlum. İçinden geçeceğim senin ben. Bana ne? Bana ne? Bak her yerim. Bak bak öldü. Brock öldü. Bro öldüren benim. Bak hele bak bak. Kimleri görüyorum. Canımın az olduğunu fark etti. Hemen yapıştı. Bak seni tutacağım oğlum. Çıkışa gelmeksem. Yanlış hamlelerden dolayı biraz yenilmiş olabiliriz. Ama diğer sefer yani bu maç yeneceğiz. Evet, tek hesaplaşma. Haydi hızlıca girelim. Kim öldürsün? Beni kim öldürmüştü? Max. Max düşmanım oğlum. Şimdi bak Bibi. Bibi hiç bana yaklaşma diyorum. Baba Bibi bana hiç yaklaşma. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Az önce atar gider yapıyordun. Hayırdır? Muhammed. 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 Gel lan. Adam ol. İşte böyle adam olacaksınız. Neyse bir yandan aksesuarım dursun. Adamları dış dış. Ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ses geldi. Bir yerden ses geldi. Olsun olsun. Lan oğlum öleceğim. Bak Colt adam ol. Ne haber lan Cuguli? Aha Max orada. Max bak yine aynı kostümle herhalde. Seni öldürürüm bak. Seni öldürürüm bak. Seni öldürürüm. Adam ol. Adam ol. Biraz adam olun ya. SMT 11 geliyor. Sakin olun. Ne haber? Oo, hırslı çıktı ama olmaz. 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 Ben seni öldüreceğim Max. Max ben seni öldürmeden bu oyundan gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ula hayat. Bak Max. Max seni ben öldüreceğim. Oo, Max'i ben öldürecektim. Max'i öldürenin düşmanıyım. Düşmanıyım. İşte böyle adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Sakin olalım. Sakin. Sakin. Lan oğlum vurma. Ya yanlış hamle yaptık. İlk baştan vursaydık yeniyorduk ya. Of. Ama sorun yok. Bir hamleler deneyeyim dedim de olmadı ya. Ben artıyla da bir son olarak oynayayım. Bakın arkadaşlar. Keşke orada ben bir vurmaya deneseydim ya. O kadar yüküm var, neden vurmadım ki? Ama bir değişik hamlelerle öldürmeye çalışacaktım da. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Her türlü yeneceğiz. Artıyla mı girdim ben? Hayır ya. Uf. Dalgınlık. Dalgınlık arkadaşlar. Evet böyle şeylere sebep açabiliyor. Olsun olsun. Şekilde kupa kasarız. Artıyı da boş ver ya. Allah Allah. Artıyla da sonra kasalım.
Bak ya. Lan oğlum vurma vurma. Ben kaçacağım. Kaçacağım ben. Ne haber? İlla ki sen öleceksin. Öyle salaksın oğlum sen. Ferit. Frikit. Çirkit. Salak seni. Lan. Oğlum. Neyse. Ölüyordum lan. Keşke yükleri alabilseydim. Gel buraya. Öl. Öl. Tamam iyi iyi. Sakin. Lan oğlum sakin diyoruz bak. Oldu mu böyle? Oldu mu böyle? Arkadaşlar hala Buzz'la birinci olmak aklıma takıldı ama bir şey olmaz. Geri bak Jackie. Nereye kayboluyorsun oğlum sen? Evet. Star hediyesinin efsane gelirse kabul ederim bak. Tu Allah belanı. Neyse. Neyse XP 100 tane bana altın versen daha iyi ama olsun. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da lütfen abone like bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.